İsterseniz gelin en önemli slaytı birlikte bir inceleyelim. Bir mağaza açtık burada. Mağazamızı açtığımız andan itibaren müşteriler benim mağazamdan nasıl alışveriş yapıyor ve ben kazancımı nasıl elde ediyorum? İşleyiş, süreç nasıl, birlikte bir beraber bakalım. Değerli misafirler, kararınızı verdiniz ve geldiniz mağazan olsundan bir tane mağaza satın aldınız. Mağazanızı satın aldığınız andan itibaren satışa hazır vaziyette mağaza size teslim ediliyor zaten. Ve bu saatten itibaren bir müşteri geldi, bir ürünü sipariş etti. Bu sipariş nasıl gerçekleşiyor beraber bir bakalım. Müşteri siparişi geçer, ödemeyi mağazan olsun tahsil eder. Sizin mağazanız üzerinden sipariş bilgisi tedarikçi firmaya gider. Sipariş bilgisini alan tedarikçi firma anlaşmalı kargoyla kargo gönderimini gerçekleştirir. Kargoyu teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna basar. O onayı verdiğinde tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de değerli misafirler kazancınız yatar. Bu kadar kolay ve rahat mı? Evet, bu kadar kolay ve rahat değerli misafirler. Stoksuz e-ticaretteki en önemli detaylardan birisi şudur. Bir adı da dropshipping'tir bunun. Cebindeki para kadar ticaret yapabilirsin. Yani Ali'nin malını Veli'ye satıyorsun, işletmeden alıp müşteriye satıyorsun belki ama önce işletmeye para ödemen gerekiyor gelen siparişi alman için. Cebinde de yeteri kadar sermaye yoksa cebindeki para kadar ticaret yapıyorsun. Peki mağazan olsun da durum nedir? Mağazan olsun da mağazanı satın aldığın andan itibaren 1 TL'ye bile ihtiyacın yoktur. O saat içerisinde ister 5000 ister 500.000 TL'lik sipariş gelsin, 1 lira bile bağlamadan bu ticareti çevirirsin. Ve bunun doğal sonucu olarak da stoktur, depodur, mal elinde kaldı, zamanı geçti gibi hiçbir risk seni bağlamadığı için veya piyasa dalgalanmaları sıfır riskle ticaretini gerçekleştirip sadece kazancını bilirsin. Diğer taraftan kolaylıklarına baktığımız zaman bir e-ticaret mağazası açtığınızda müşterinin sipariş bilgisinin gitmesiydi, stoksuzsa bile olsa iadesiydi vesairesi, bütün sorumluluklar aynen sizin üzerinizdedir. Sizin yükünüzdür bunlar. Ama mağazan olsun da mağaza sahibiyseniz sadece satış yaparsınız. Tahsilat, fatura, kargo, sipariş, iade, müşteri hizmetleri hepsi platform tarafından çevrilir. İşte bu gibi sebepleri yan yana koyduğumuzda şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir birey olarak e-ticaret yapmak istiyorsanız şu an piyasada bulunan e-ticaret modülleri arasında mağazan olsun bir bireyin en kolay şekilde e-ticaret yapacağı modül diyebiliriz çok rahatlıkla.